Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün arkadaşım Defne ile birlikteyiz. Çok yetenekli. Onun benim için çizdiği resimleri göstereceğiz size bugün.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şu an buradan başlayacağım.
Şu minnoş kızın çizimlerine inanamayacaksınız.
Evet.
Şöyle bir şey.
Hediye, sürpriz. Bunu geçen yıl yapmıştı bu arada.
Geçen yıl, bunu da geçen yıl.
Şu an kaç yaşındasın Defne?
Yedi.
yedi yaşında, altı yaşındayken.
Bunu altı yaşındayken yap.
Dur ama tam görünmüyor. Ben gösterebilir miyim? Elsa.
Hızlı geçmeyelim Defne.
Evet. Hı hı.
Gösterelim.
Bakalım bu neymiş?
Bu yeni çizdiği.
Ha, bunu bugün çizdi arkadaşlar. Şu detaylara bakar mısınız şirinler? Yani efsane. yedi yaş için gerçekten Defne efsanesin.
Çok güzel.
Sadece biraz boyu uzun olsun.
<laughs>
Bunu da bugün.
Ve Mickey, hatta bunları bir figüre bakarak çizdi değil mi Öykü?
Evet.
Evet.
Şuradaki Mickey Mouse.
Mesela bu Mickey Mouse'u buna bakarak çizdi. Sonra bu şirinleri çizdi. Bunları.
Çok başarılı değil mi? Yan yana koysanız o resimleri be.
Bekleyin.
Sonra da şunu çizdim.
Aa, o da figürlerimizden.
Onu da bugün.
Sylvester kedi.
O da bugün. Üç, üçü de bugün.
Wow.
Şimdi koyacağız yan yana arkadaşlar.
Ay harika görünüyor.
Şimdi bunları da yan
Öbürlerini de.
Çok heyecanlıyım, ilk defa
yana. Bunu da yan yana koyalım.
<laughs>
yapıyorum.
Evet. Ay çok güzel.
Ve en sevdiğim, benim en beğendiğim şirinlerinkini de yan yana koyalım.
<laughs> Onu da görelim kızlar.
Bu, bu bunun.
<laughs> O Sylvester'dı.
Evet, şirinler bu. Hadi sen tut Defne.
Bakalım. Ay bir saniye. Hı.
Şöyle.
Ya çok benzememiş mi arkadaşlar?
Çok aynısı.
Çok başarılı ya.
Aynısı.
Defneciğim tebrik ediyoruz.
Bakalım başka neler var.
Çok heyecanlıyım. İlk defa arkadaşımla video çekiyorum.
Evet.
Katlayamadık.
Hı.
Neyse hadi geçelim.
Başka nelerimiz var?
Şöyle bir şey.
Şimdi arkadaşlar bir saniye şuradaki renkleri bir göstermek istiyorum ya.
Geçen yıl. Hangi renkler var?
Saçlardaki renkleri harika. Çok güzel. Tendeki geçişler.
Yani bu kadar çizebildiğimi bilmiyordum.
<laughs>
Ve yine böyle bir hediye.
Ay çok tatlı. Bu, bu yıl mı geçen yıl mı?
O geçen, bu da geçen.
Geçen.
Kes, ya, boyayı yapıp kesmişti.
Arkadaşlar. Onun boyası sanırım şey olmuş.
Şöyle.
Su gelmiş. Ama çok başarılı.
Özlem abla, şunu ben senin doğum gününde yapmıştım.
Evet hatırladım şimdi onu ben. Şimdi sorunca hatırladım.
Okuma yazmam olmadığı için geçen yıl yazamadım bir şey.
Evet. Ay canım benim ya. Çok güzel, çok başarılı. Siz burada oyunlar oynuyorsunuz. Bu arada biz yazlıktayız.
Evet.
Ee, ve yazlık arkadaşı Öykü'nün de Defne. Odasında hep oyunlar oynuyorlar. Ama şu anda toplu oynamışlar ve odası da toplu. Bu kızlar çok akıllı
Topladık.
Biz oynadık, dağıttık, sonra geri topladık arkadaşlar.
kızlar. <laughs> Evet. Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Hayır.
O zaman başka videolarda da görüşürüz, olur mu? Gene bir şeyler yaptığınızda çekeriz arkadaşlara. Tamam, hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.